Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ama artık her gün sizle video çekeceğim arkadaşlar. Çok yoğun bir kar yağışı geliyor arkadaşlar. Nereleri etkileyecek bunu söyleyeceğim size. Başlayalım hemen. Arkadaşlar bugün sıcaklıklar bir iki derece artacak. Ama cuma günü arkadaşlar gece saatinde kar yağışı başlıyor. Cuma gece saatleri. İstanbul'da kar yağışı cuma öğleden sonra başlayacak arkadaşlar, akşama doğru. Çok yoğun bir kar yağışı olacak. İstanbul, Bursa, Balıkesir, Sakarya civarı kar yağışı alacak. Gece saatleri Bolu, Zonguldak, Düzce, Ankara kar yağışı alacak. Tekirdağ kar yağışı alabilir. İç Ege, Marmara, İç Anadolu, Batı Karadeniz kar yağışı alacak arkadaşlar. Antalya'nın da yüksekleri alabilir yirmi iki Ocak. yirmi iki Ocak yani cumartesi sabah saatlerinde kar yağışı yoğunlaşacak. İzmir'de çok kuvvetli bir kar yağışı beklenebilir. İzmir'e kar kuvvetli yağacak. Manisa, Akhisar çevrelerinde kuvvetli kar yağışı yağacak. Ulaşımı engelleyebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Ankara çevrelerinde Zonguldak, Düzce, Karadeniz'in çoğu yeri komple, hatta Bursa kar yağışı alacak. İstanbul yirmi iki Ocak sabah dokuzda kar gözükmüyor ama arkadaşlar öğleye doğru bir daha kar yağış sistemi geliyor İstanbul'a. Samsun, Konya kar alacak arkadaşlar. üç dört gün Manisa, İzmir civarlarında kar yağışları gözükebilir. Ankara'da kuvvetli kar yağışı var. yirmi iki Ocak akşam saatleri. Batı Karadeniz'de de çok kuvvetli kar yağışı var. yirmi otuz santimleri geçebilir arkadaşlar. Nerelerde ne kadar santim kar yağacağını göstereceğim zaten şimdi. yirmi iki yirmi üç Ocak günü yine kar yağışı var arkadaşlar. Gaziantep ve dikkat Samsun, Ankara, Konya, Antalya bu çevrelerde kar yağışı var. Sistemimiz yirmi altı Ocak yine Diyarbakır'da çok kuvvetli kar yağışı olabilir. Samsun'da aynı şekilde.
Sistemimiz arkadaşlar böyle parça parça yine kar yağışları var. otuz Ocak günü yeni bir sistem var. İstanbul'da çok kuvvetli kar yapabilir. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Hemen kalınlık haritasına geçelim. Cumartesi gününe bakalım arkadaşlar. Cumartesi günü Bursa'da on santimi geçik kar olacak. Gece üç sıralarında. Gün boyunca bakalım. Evet arkadaşlar. İ- İzmir'de de belki böyle beş on santim bir kar yağışı olabilir. Bursa'da on beş yirmi santime kadar çıkıyor. Batı Karadeniz'de kırk santimlere kadar çıkacağı gözüküyor. İstanbul yine kar oynayacak kadar yağabilir. yirmi santimlere kadar çıkabilir. Erzurum kırk santim arkadaşlar. İstediğiniz bir şehir varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Balıkesir yirmi santimlere kadar çıkacak. Ankara yirmi santimlere kadar çıkıyor. Arkadaşlar Konya kırk santimlere kadar çıkıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz şehir falan varsa hemen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.